Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Asgari Ücret Tespit Komisyonumuzun son toplantısına hoş geldiniz diyorum. Toplantımızın alın teri döken, üreten, emeğini ortaya koyan tüm çalışanlarımız, işverenlerimiz ve ülkemiz için hayırlı olmasını diliyorum. E, malumunuz asgari ücret e, tespit çalışmaları işçilerimizin, işverenlerimizin ve hükümetimizin beşer üye ile temsil edildiği toplam on beş üyeden müteşekkil bağımsız bir komisyon tarafından yapılmaktadır. İşçi ve işveren sendikalarımızın temsilcilerinin görüşleri ve talepleri dinlenmekte. Aynı zamanda Hazine ve Maliye Bakanlığımızın, Ticaret Bakanlığımızın ve Türkiye İstatistik Kurumumuzun da değerlendirmeleri komisyonda kapsamlı bir şekilde ele alınmaktadır. bir Ocak iki bin yirmi tarihinden itibaren uygulanacak olan asgari ücret belirlemek üzere komisyonumuz ilk toplantısını iki Aralık iki bin on dokuz tarihinde yine bu salonda yapmıştı. Komisyon üyelerimiz on Aralık'ta Türk İş ve on yedi Aralık'ta TİSK ev sahipliğinde tekrar bir araya gelerek çok yoğun ve aynı zamanda titiz bir çalışma yürüttüler. Ve bugün de son toplantıyı bakanlığımızda gerçekleştirmekteyiz. Bu vesileyle ben komisyon çalışmalarına sundukları değerli katkılardan dolayı Türk İş'e, TİSK'e ve aynı zamanda tüm kamu temsilcilerimize huzurlarınızda tekrar teşekkür etmek isterim. Değerli basın mensupları, biz bildiğiniz gibi her daim çalışmalarımızı sosyal diyalog ve istişare yoluyla tüm tarafların görüşlerini ve taleplerini göz önünde bulundurarak yürütmeyi önemsiyoruz. Çalışanlarımızın emeğine sahip çıkarak sosyal adaleti pekiştirmeyi, işçilerimizi ve işverenlerimizi birlikte koruyarak çalışma barışını güçlendirmeyi, kayıtlı istihdamı artırarak çalışanlarımızın sosyal güvencesini sağlamayı, beşeri ve iktisadi kaynaklarımızı da daha etkin kullanarak sürdürülebilir bir kalkınmayı tesis etmeyi temel önceliklerimiz olarak görmekteyiz. Asgari ücretin belirlerken de bu öncelikler gözetilerek tespit edilmesi çok mühim. Hükümetlerimiz döneminde gerçekleştirdiğimiz artışlara baktığımızda da bu hassasiyetlerin daima gözetildiğini görmekteyiz. Zira iki bin iki yılında net yüz seksen dört lira olan asgari ücreti iki bin on dokuz yılında net iki bin yirmi virgül doksan kuruşa yükseltmiş olduk. Böylelikle asgari ücrette son on yedi yılda reel olarak yüzde yüz kırk iki, nominal olarak da yaklaşık on kat artış sağlamıştık. Yine A B ülkeleriyle kıyasladığımızda da satın alma gücü paritesine göre iki bin ikide on beşinci sıradayken ülkeler arasında iki bin on dokuz yılında onuncu sıraya kadar yükselmiş durumdayız.
Asgari ücret konuşurken tabii ki e, bizim aynı zamanda hükümet olarak aldığımız her kararda, uyguladığımız her politikada toplumun tüm kesimlerine yönelik hizmet modelleri geliştirerek herkese ulaşmayı da hedeflemekteyiz. Bu noktada asgari ücret yaşlı aylığından engellerimize, evde bakım yardımına kadar çeşitli sosyal yardım ve hizmetlerimizde de temel bir kriter olarak rol oynamakta. Genel sağlık sigortasından S G K borçlanmalarına, isteğe bağlı ve Bağkur primlerine, asgari geçim indirimine varıncaya kadar pek çok hesaplamada da biz asgari ücretin dayandığı kriterleri asgari ücrete dayanmaktayız hesaplamalarda. Dolayısıyla da asgari ücret belirlerken bu ücretin belirli etkileyeceği tüm bu ekonomik dengeleri ve aynı zamanda toplumun tüm kesimlerini de gözetmemiz gerekmekte. Biz son on sekiz yılın asgari ücret görüşmelerine dikkate aldığımızda da biri, e, biri bu sene olmak üzere on ikisi işveren temsilcileriyle imzalanan oy çokluğuyla, ikisi işçi temsilcileriyle imzalanan oy çokluğuyla, biri geçen sene olmak üzere dört görüşmede de oy birliğiyle sonuçlanmıştı. Dolayısıyla bu senede Asgari Ücret Tespit Komisyonumuz kararını oy çokluğuyla almış bulunmakta. Bu haberi bekleyen ben milyonlarca vatandaşımızı daha fazla bekletmeden asgari ücret rakamlarını da açıklamak istiyorum. bir Ocak iki bin yirmi tarihinden itibaren geçerli olacak asgari ücret brüt iki bin dokuz yüz kırk üç lira, net iki bin üç yüz yirmi dört virgül yetmiş lira olarak belirlenmiştir. Böylece geçen yıla göre net asgari ücreti yüzde on beş virgül sıfır üç oranında artırmış bulunmaktayız. Bu da Merkez Bankası'nın açıkladığı son enflasyon raporunda, Ekim iki bin on dokuz raporunda iki bin on dokuz beklenen yıl sonu enflasyon oranı yaklaşık yüzde on iki olarak öngörülmekteydi. Dolayısıyla beklenen yıl sonu enflasyon oranının üç puan üstünde bir artış sağlayarak işçimizi enflasyona ezdirmeyeceğimize dair sözümüzü bir kez daha tutmuş olduk. Ayrıca bu oran bildiğiniz gibi iki bin yirmi hedef, Y E P'teki iki bin yirmi hedef enflasyonu yüzde sekiz virgül sekiz buçuğun ve aynı zamanda bütçe artış oranımız olan yüzde on dördün de üstünde. Ve biz bununla beraber iki bin on iki yılına kıyasla da reel olarak, yani enflasyonu da göz önüne olarak yüzde yüz elli dört oranında bir artış sağlamış olduk. Tabii şunu da belirtmek isterim. Aylık, aylık net iki bin üç yüz yirmi dört virgül yetmiş lira olarak açık, açıkladığımız asgari ücret bekar ve çocuksuz bir çalışan için geçerli. üç çocuklu ve evli bir işçi için ücretimiz iki bin dört yüz yetmiş dokuz virgül yirmi bir lira olacak.
Dolayısıyla biz bu sene oy çokluğuyla aldığımız bu tespit komisyonunda belirlediğimiz e, bu e, ücret ücreti bu sene ister gönül isterdi ki yine geçen seneki gibi işçi temsilcilerimizle beraber, yani oy birliğiyle de imzalayalım. Ama biz her daim işçilerimizi korumaya devam ettik, edeceğiz ve bu, bu yüzden de işçilerimizin e, daha yüksek bir rakama ulaşmaları için işverenin verdiği en son rakamından daha yüksek bir ücret artışına kavuşmalarını sağlamak adına da bu sene asgari ücret desteğini e, tüm işletmeler için yetmiş beş lira olarak sürdürmeye devam edeceğiz. Dolayısıyla mutlu ve üretken birey, uyumlu aile ve daha müreffeh bir Türkiye hedefimiz doğrultusunda iki bin yirmi yılı için geçerli olacak bu asgari ücretin başta çalışanlarımıza, ailelerine ve işverenlerimize olmak üzere toplumumuzun tüm kesimlerine hayırlı olmasını temenni ediyorum. Komisyon üyelerimize tekraren değerli katkılarından ötürü teşekkür ediyorum. Ve başından beri komisyon çalışmalarımızı yakinen takip ettiniz sizler de. Siz kıymetli basın mensuplarımıza da ilginizden, özeninizden dolayı ayrıca teşekkür etmek isterim. Son olarak da daha çok emek veren, daha çok değer üreten, yerli ve milli üretimini arttıran, daha güçlü bir Türkiye yolunda bizlere liderlik eden Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a da bu süreç boyunca verdiği destekler için şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı, uğurlu ve bereketli olsun diyerek ben sözü e, işçi tarafımızın temsilcisine, Türk İş temsilcisine Nazmi Bey'e sözü veriyorum. Sağ olun.
Sayın Bakanım, komisyonumuzun değerli üyeleri, değerli basın mensupları, hepinizi Türk İş adına saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, iki Aralık'ta başlattığımız komisyon çalışmalarımızı bugün sonlandırdık. Bu geçen süre içinde sizlerin ve kamuoyunun bilgisinde sunduğumuz geçmiş açıklamalarımıza ilave, ilave olarak biliyorsunuz bizim Türk İş olarak çalışmalarımız sonucunda, istatistiklerimiz sonucunda çıkan açlık, yoksulluk ve bir kişinin yaşam maliyeti olarak açıkladığımız rakamları daha önce sizlerle paylaştık. Bunlar bizim araştırmalarımızın, ciddi araştırmalarımızın sonucunda çıkan rakamdı. Orada her ne kadar biz dört kişilik bir aile için belirlenmesini istiyorduk ama bir kişinin yaşam maliyetinde değerlendirmemiz içinde vardı. Dolayısıyla iki bin beş yüz yetmiş sekiz lira rakamını Sayın Türk İş Başkanı açıkladı. Ve daha sonraki orta, üç konfederasyonu birlikte yaptığımız toplantıda da siz, sizlerin aracıyla kamuoyuna duyurduk. Bu en az bu ücret olacağı, iki bin beş yüz olacağını sizlerle paylaştık.
Geldiğimiz nokta itibariyle Sayın Bakanım, açıkladığınız rakamı işçi kesimi olarak kabul edemeyeceğimizi ifade ediyorum. Çünkü iki bin sekiz yılında başlayan ve günümüze kadar devam eden bir kriz nedeniyle alım gücünün en fazla düştüğü bir dönemi yaşıyoruz. O bakımdan bu belirlenen rakamının işçilerimizin değil otuz gün bir aylık süre on gün bile, on gün bile zor yetebileceğini düşünüyoruz. Bu bakımdan kararınıza katılmadığımızı saygıyla kamuoyuna arz ediyoruz. Dolayısıyla karara katılmıyoruz ve toplantıdan ayrılıyoruz. Karara muhalefet ediyoruz.
Teşekkürler Nazmi Bey.
Teşekkür ederiz.
Ee, ben İSKİ işveren tarafımıza, temsilcimize.
Ben.
Şöyle gelin.
Sayın Bakanım, kıymetli Sayın Bakanım, Sayın Türk İş temsilcileri, Sayın Komisyon, Sayın basın mensupları, kıymetli Hazirun, uzun süredir devam eden hem işçi tarafının görüşlerini ifade ettiği hem işveren tarafının görüşlerini ifade ettiği çalışma, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetleri Bakanımızın her aşamasında her iki tarafa beraber eşit mesafede durarak destek olduğu bir süreci tamamlıyoruz. E, Alınan kararın istihdam için, e, işsizliği azaltmak için, e, alım gücünü e, artırmak için ve e, istikrarlı işletmeler ve istihdam için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Sayın Bakanımız ifade etti. E, Bu artış oranı mevcut enflasyon oranının e, en az üç puan üzerindedir. E, Hedef enflasyon üzerinin oldukça üzerinde bir rakamdır. Bütçenin üzerinde, bütçenin üzerinde bir rakam mutlaka tahsis etmek istedi Sayın Bakanımız. Bütçenin de üzerinde bir rakam tahsis edildi. Alınan kararın hayırlı olmasını diliyorum. Genel Sekreterimiz bir e, basın açıklaması metni üzerinde çalıştı. Ben kendisine de söz vermek istiyorum. Çok büyük emekleri var. E, tüm komisyona, işçi tarafımız burada değil şu anda ama tüm komisyona emekleri için teşekkür ediyorum. Sizler bu süreci en az komisyon üyeleri kadar e, yakından takip ediyorsunuz. Kıymetli basın mensupları, zaman harcıyorsunuz. Sizlerin de eline emeğine sağlık.
Şu tarafa doğru geçerseniz, çünkü biz mikrofonla, tamam ben alıyorum arkadaşlar.
Peki.
Siz geçerseniz o tarafa doğru yan tarafa.
Peki. Bur burada kalalım.
Görüntü açısından şey yaptık Sayın Bakan.
Burada kalalım. Böyleyiz.
Biraz daha kayabilir misiniz oradan görüntü açısından?
Tamam. Tamam.
Biraz daha. Biraz daha kayın da arkadaşlar çeksin. Tamam. Biraz daha rica etsem çünkü
Tamam. Sayın Bakanım, komisyonun değerli üyeleri, değerli basın mensupları, ben de bugüne kadar göstermiş olduğunuz ilgiden ve çabalarınızdan dolayı sizlere tekrar tekrar teşekkür ederim. Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Özgür Burak Akkol ifade etti. Açıklanan asgari ücretin ülkemize, tüm çalışanlara, tüm işletmelerimize hayırlı uğurlu olmasını ben de temenni ediyorum.
Enflasyon oranının çok üzerinde bir artış sağlamış olduk. İşçilerimize enflasyonu ezdirmeyeceğiz sözümüzü de e, oy çokluğuyla sağlamış bulunuyoruz.